Merhabalar. Bugün size Hasan Bayam'ın ilk kitabından ve söyleşi etkinliğinden bahsedeceğim. 22 Mart 2025'te Batman Yeni Sahne'de imza ve söyleşi etkinliğine gittim Hasan Bayam'ın. Güzel bir söyleşiydi. Oldukça faydalandım. Zaman kavramı üzerinde yazmış olduğu kitabı verimli bir şekilde tanıttı Hasan Bayam. Kitabın adı, şöyle bir kapağını göstereyim. Kitabın adı Paul Ricoeur'den Marcel Proust'a Doğru şeklinde üst başlık var. Alt başlık ise Anlatının Zamanı, Kayıp Zaman ve Yakalanan Zaman. Kitap bir kurgu metin değil, bir araştırma metni, bir yüksek lisans tezinin kitaplaştırılmış hali. Van 100. Yıl Üniversitesi Felsefe Bölümünde hazırlamış olduğu Hasan Bayam'ın yüksek lisans tezini kitap haline getirmiş. Oldukça da iyi etmiş. Kalan Yayınları tarafından yayınlanan bir kitap. İlgi çekici bir kapak var. Fransız yazar Marcel Proust'la Paul Ricoeur'ün yan yana iç içe geçmiş resmi tek bir kompozisyonda birleştirilmiş. Güzel bir kapak. Kitabı ilgiyle okudum. Çünkü zaman kavramı oldukça etkili ve insan hayatında ve yazın hayatında kurgusal zaman, gerçek zaman, izafiliği hakkındaki fikirleri birçok bakımdan çarpıcı bir şekilde değerlendiren bir eser olduğu için hevesle, merakla okudum. Altını çize çize okudum. Kitap aslında 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm Paul Ricoeur'ün zaman ve anlatı anlayışı. İkinci bölüm Marcel Proust'ta zaman anlayışı. Üçüncü bölümse hafıza ve unutuş ilişkisi şeklinde bölümlendirilmiş. Ben en çok Paul Ricoeur'ün Zaman ve Anlatı Anlayışı adlı kitabın ilk bölümünü beğendim. Altını çize çize okudum. Çünkü orada zaman kavramı hakkında birçok felsefi bağlamı, Aristo'dan bugüne zamanımıza gelene kadar ki birçok düşünürün yapmış olduğu tanımlamanın oradaki hareketler itibariyle kurgusal zaman, gerçek zaman bağlamında gereken ayrımı da yaparak çok güzel açıklamış. Düşünsel bakımdan zihin açıcı bir okuma serüveni sundu ilk bölüm özellikle bana. Hatta bu Paul Ricoeur adlı filozofun da yazdıkları aynı zamanda ekstra ilgimi çekti. Bu adamı da araştıracağım. Bu yazarın da zaman üzerine yazmış olduğu müstakil kitaplar varmış. Onları da okumayı düşünüyorum. Çünkü konu hakkında şimdiye kadar hiç düşünmediğim, farkında olmadığım bakış açıları, ufuklar sundu bana. Ben de bilim kurguda bu bilim kurgu romanı yazarken zaman kavramı, üzerine özellikle zaman yolculuğu benzeri temaları sıkça kullanan öyküler ve benzeri çalışmaları bizzat ürettiğim için buradaki bilgilerin bana sunmuş olduğu kuramsal zenginlikte ekstra bir bakış açısı oluşturdu bende. Marcel Proust da sevdiğim bir yazar. Yani onun o derinlemesine anlatımı ve üslubundaki zenginliği bu kitapta zaman anlayışı bakımından farklı bir değerlendirmeyle ele alınmış, oraya odaklanılmış. Kitabın ikinci bölümü de Marcel Proust'un Geçmiş Zamanın Peşinde roman serisinin bakımından farklı değerlendirmelerini belli bir uzamsal açı çerçevesinde değerlendirmeye verilmiş. Bu kısım biraz daha hani edebiyat bakımından yazarı sevenlere, Proust severlere hitap edecek bir mahiyet taşıyor. Ama ilk bölüm daha genel bir okuma serüveni vaat ediyor. Üçüncü bölüm hafıza ve unutuş ilişkisi ise oldukça faydalı bir bölümdü. Ama orası biraz kısa tutulmuş. Yani daha genişletilmiş, daha konuya derinlemesine girilme imkanı olsaydı bence okumadan alacağımız verim artacaktı. Ama yanlış anlamadıysam Hasan Bayam'ın bu tarzda yeni bir çalışması varmış. Bir sonraki çalışmasında da hafıza ve unutuş hakkında bir eser üretecekmiş şeklinde söyleşiden aklımda kaldığı kadarıyla size bilgi verebilirim. Kitap benim için farklı bir okuma serüveni sundu ve keyifli bir, keyifli demeyelim, fazla da keyifli değildi açıkçası. Çünkü neden? Beyni zorluyor abi. Beynim yanıyordu neredeyse bunu okurken. Yani öyle basit şeyler değil. Öyle altyapınız yoksa hani böyle lay lay lom bir kitap okuma niyetindeyseniz de Hasan Bayam'ın bu çalışmasını okumayın. Yok ben beynimi yoracağım arkadaş. Farklı bir kendime bakış açısı edinmek istiyorum, konuyu derinlemesine incelemek istiyorum diyorsanız, bazı yerler çünkü ben 6. sesle tekrar tekrar okudum anca öyle bana hitap etti yani. Onun haricinde bir hikaye kitabı, bir herhangi bir basit bir deneme okur gibi değil de ciddi anlamda bir altyapı oluşturan felsefi bir birikim vaat eden ciddi bir eser okumak isteyenler bunu okusun. Mesela altını çizdiğim kısımlardan birkaç kısmı okuyayım size burada kitaptan örnek olsun diye. Zamana değmeyen, zamanla birlikte hareket etmeyen bir kurgu yoktur. Bununla birlikte anlatının içerisinde zaman ölçekle oluşturulmamakta ve tek yönlü ilerlememektedir.
Başka bir tane daha bulayım, bir altın çizdiğim kısım. Sayfa 45. Zamanın tanımı şudur demek ile zamanı tanımlayamayız demek arasında ilkece hiçbir fark bulunmaz. Çünkü zaman aynı zamanda hem var olan hem de olmayandır. Sayfa 55'ten de bir örnek okuyayım. Örneğin bir masalın ayrı coğrafyalarda çeşitli varyantları bulunmakta. Fakat bu varyantların hepsi temelde aynı olayı anlatırken hiçbirisi tam olarak aynı cümleler ya da aynı neden sonuç ilişkisiyle anlatılmamaktadır. Bunda hem zamanın hem de masalın geçtiği coğrafyanın kültürünün yanında aynı zamanda anlatıcı kişinin bilincinin de etkisi vardır. Yani zaman kavramını derinlemesine bir şekilde irdelemek isteyen arkadaşlar okuyabilir. Tavsiye ederim. Ama bana öyle hafif bir kitap lazım abi ya, şu aralar kafamı fazla yormak istemiyorum derseniz de başka arayışlara girin abi. Bu kitap sizi aşar yani, kusura da bakmayın. <laughs> Neyse dostlar, kanala abone olmazsanız sevinirim. Çünkü abone olursanız sevinirim dediğimde olmuyorsunuz. Bari olmazsanız sevinirim diyeyim. Belki beni sevindirmemek için abone olursunuz. Ve bu videoyu da burada neticelendireyim. Herkese de selamlarımı, muhabbetlerimi bu vesileyle ileteyim. Hoşçakalın.